Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef aşıdan, BioNTech aşısından üzücü kötü haberler geldi. İstanbul'da bir kişi aşı olduktan sonra fenalaştı. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olur ve bu videoyu beğenirseniz çok çok seviniriz. İstanbul'da BioNTech aşısı olan bir kişi aşı oldu aynı gün maalesef gece saatlerinde fenalaştı. Fenalaşaraktan hastaneye kaldırılan kişi tedavisi yapıldıktan sonra tekrar evine gönderildi. Maalesef aynı kişi aradan 2 gün geçtikten sonra, aşı olduktan 2 gün sonra, BioNTech aşısını olduktan 2 gün sonra kalp krizi geçirdi ve şu anda tedavisinin devam ettiği, genel olaraktan da sağlık durumunun iyi olduğu ifade edildi yapılan açıklamalarda. Aşı olan kişinin ise 42 yaşında olduğu da ifade ediliyor yapılan açıklamalarda. Buradan aşı olan kişiye Allah'tan acil şifa dileklerimizi iletirken BioNTech aşısı, Çin aşısı ve diğer aşılardan alakalı şu iyi, şu kötü diyemiyoruz. Çünkü bazı aşılar bazı insanlara iyi gelirken bazı insanlara da maalesef bu şekilde ağır yan etkilerle yüzleştirebiliyor ve kalp krizine gidecek kadar kötü sonuçlar doğurabilmekte. Bundan dolayı insanlar hangi aşıları vurdurma konusunda hala da çaresiz. Şu an için yapılan açıklamalarda net bir şu aşı şu derecede ağır yan etkisi yoktur, herhangi bir şey problem yaratmaz diye güvenlik konusunda, aşıda güvenlik konusunda net bir sonuç olmadığı da bu gelen haberlerle ve yurt dışından, özellikle Almanya'dan ve diğer ülkelerden gelen haberlerle maalesef BioNTech olsun, Çin aşısı olsun ve diğer aşılarda da olsun bu şekilde haberler gelmeye devam etmekte. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.